Selamlar. Bugün yeni harita, biliyorsunuz ki Valorant'ta yeni harita geldi. Bugün onu deneyeceğiz. İzlemeye devam edin. Bakalım başımıza neler gelecek. Şu haritayı bir deneyelim. Frankfurt'ta girmişim. Türkiye'de girecektim ya. Türkiye'de girecektim. Vatanım, Türkiye'm, ülkem. Girdik yine Frankfurt'a. Ama gerçi bizim Türkler de maşallah yani bu oyunda az değiller. Pek de sevmiyorum böyle küfür müfür ama yapacak bir şey yok. Ben de ediyorum bu arada bazen. Allah. Neyse.
Korkmayın canım.
Dolduruyorum.
Ben söylemeden öldürmezler.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm. Böyle bir harita.
Hello.
Hello.
Hi.
Hi. Ölürüm Türkiye'm. Aa, bakıyor buradan. Güzel harita da çok karışık ayol. Nereye spike kuracağız, nereden çözeceğiz? Hiç bilmiyorum. Buralar hep su. Geldim. I'm coming.
Okay.
Okay. <laughs>
Şurada.
60 onun. Çok kötü harita ya. Yani kötü derken güzel harita, çok güzel harita ama çok büyük ve alışmam lazım.
Bir düşman kaldı.
Oh. Fake fake fake.
Ah, lucky.
NT. Buralar böyle buraya her yere pusar bunlar. Bu haritanın bir güncellenmesi lazım ayol. Şimdi ben buradan adamdan tıps diye yiyeceğim yani.
Neredesin? B'de düşman görüldü. İndir. Yakala. İndir.
Ah, salak.
Yük kalmadı.
B'de düşman görüldü.
Aa, kapıların açılma sesinden
Spike yerle.
Close, Phoenix, close, close.
hiçbir şey duymuyorum.
Close right.
Hiçbir şey duymuyorum. Sağır oldum.
Düşman kaldı.
Woo! Jet main.
Wow.
Oh! <laughs> <laughs> Sıfır. Ah, çok zor. Bak buralar böyle kapılar sular böyle foşur fuşur çok hoş. Tamam çok güzel harita da. Abi şurayı bir kapatın bir kere bak. Burayı bir kapat. Ya da şurayı bir kapı aç. Şurayı kapat yani. Riot.
Ah be abi. Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
C, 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 C come.
Yes, I'm coming.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Geber.
Nice.
Thank you.
Ezelim şu malları.
Ben C'ye değil de. <laughs> Aa, çok güzel oynamaya başladım. Aa, ne oluyor be?
Dolduruyorum.
Benim eğim düzeliyor galiba. Come come.
İkisi işaretlendi. Elimle koymuş gibi.
Uf.
Bir düşman kaldı.
Enseledim. Spike kuruldu. Ultim hazır. Karanlık çöküyor.
Abi çok karışık harita. Nereye bakacağımı şaşırdım.
Seni bulacağım.
Helal. Nice. Birinciyim ha. Ne oluyor? Ben bu haritayı çok sevdim.
Son sayı.
Aşırı sevdim.
İndir.
Dolduruyorum.
Benim İngilizcem mi kötü? Bunlar mı anlamıyor? <laughs> Ben Türkiye'ye giriyorum.
Kazandı.
Olmaz böyle.
GG's.
Ben Türkiye'ye giriyorum. Böyle olmaz. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Ölürüm. Kaç vurmuşum? 9. Yeter. Yeter. Allah bereket versin ya. Yok. Allah'tan belamı mı? Biri Anya'ya gidiyor, biri Konya'ya gidiyor. Bak harita da güzel ha. Bak Astra'nın haritası abicim bu.
Rank ne bu arada? Şeyin, hemen kümürü var ya.
Güle güle.
Ah be ya. Adamlar rushladı hayvan gibi.
Spike C'de
Gel ha gel.
Hı.
Astra ne yapıyor burada? Şuraya bakın. Astra'ya bakın ne yapıyor.
Şurada.
Fotosunu çıkarmış.
Hangar.
Biz çalalım.
Ay burada bir şeyler var.
Çıkamıyorum buradan. Ha?
Öldün.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya çıkılmıyor. Riot. Duy sesimi. Riot. Bazı yerlerini kapatman lazım. Her yeri açık olmuyor böyle. Yama gelsin. Belki de yama yapıyorlardır. <laughs> Yama yapıyorlardır belki şu an bilmiyorum ama daha açılmamış herhalde. Sadece bir 5 el oynanıyor. Ay inşallah hadi bakalım. Ben sevdim bu map'i ya nedense.
İlk defa oynuyorum desem. Daha yeni giriyoruz yani.
İlk oynadığımda hiç böyle bir zor geldi de 2-3 kere oynadım biraz önce.
Aynen bu map'i daha oynamadık.
Gayet alışılabilir. Fracture gibi. Fracture derken. Bozdular! Ah Süleyman Çakır. <laughs> Süleyman Çakır bozdular.
Karşılaşma bulundu.
Kim bozdu bilmiyorum. Yemin ediyorum şom ağızlıyım. <laughs> Fracture mı? Ne oluyor? Lotus'a biraz önce şey dedim, yama yapacaklar <laughs> dedim. Galiba o yüzden. Ya gireyim bari. <laughs> Riot? Ne oluyor Riot?
İşaretlen indir. Buldum seni.
Ne lan?
Spike kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
120 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Bir şey olmaz, iyiydi.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Karanlık çöküyor. Örtün üstünü. Uyusun da büyüsün. Şurada. Spike kuruldu.
Av başladı.
İndir.
50.
Bir düşman kaldı.
Şurada.
Kaç tane site var ya buranın?
Seni bulacağım.
Karmaşık, bayağı karmaşık.
Biri işaretlendi. Keşke kaçsaydın.
Keşke kaçsaydın evet.
Sen bu haritayı çözmüşsün ya.
Bu yarının son turu.
Yok be, geleceğe gidelim.
Biri işaretlendi.
C'de düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
108 ne ya?
Ah be abi.
Spike yerleştirildi.
B kurdu.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Döndüm B'ye.
İndir. İndir. Dolduruyorum. Dikkat dikkat. Güle güle. Seni bulacağım. Biri işaretlendi. Ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Neyse, Lotus bu kadarmış. YouTube kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Seviliyorsun. Görüşürüz.